Merhabalar. Tiens iş fırsat sunumuna hoş geldiniz. Sağlığın her geçen gün önem kazandığı dünyamızda bu alanda faaliyet gösteren Tiens şirketi adından söz ettiriyor. Türkiye'de 3 yıldır faaliyet gösteren Tiens'i daha yakından tanıyalım. 1995 yılında Çin'in Tianjin kentinde Başkan Li Jinyuan tarafından kurulan Tiens, 25 yılda dünyanın 110 ülkesine ve bölgesine ulaşmış, milyonlarca insana sağlıklı ve mutlu yaşamın kapılarını açmış, bunun yanında varlık da sağlamıştır. 21. yüzyıl insanının kaybettiği sağlıklı ve mutlu yaşam için geleneksel Çin tıbbını modern teknolojiyle harmanlayıp sunan Tiens bu alanda milyarlarca dolar yatırım yapmıştır. Eğitime çok önem veren Tiens, uluslararası ilkokul, ortaokul ve liseye sahiptir. Tianyuan Üniversitesi ile dünyada kendine ait üniversitesi olan tek network marketing firması olan Tiens, 20. yılında 6400 çalışanını tatile götürmesiyle tanınır. Dünyada 190 ülkeye ulaşan Tiens, dünyanın önde gelen gıda takviyesi üretici firmasıdır. 25 yıldır dünya çapında faaliyet gösteren Tiens'le siz de sağlıklı ve mutlu bir yaşamın kapılarını açabilirsiniz. Günümüz dünyasının gelişmeleri yanında birçok olumsuzlukları da beraberinde getirdi. Kirliliğin yol açtığı birçok problem en başta gıdalarımızı etkiledi. Endüstriyel tarım ve hayvancılık bizi doyurdu ama gıdalarımız da bize zehir oldu. Yani yediklerimiz eskisi gibi değil. Bu yüzden vücudumuzun ihtiyacı olan vitamin ve mineralleri dışarıdan almak zorundayız. Bu da dünyada gıda takviyeleri sektörünü doğurdu. Bugün sağlığını korumak isteyenler bu ek gıdalar sayesinde daha sağlıklı ve mutlu bir hayat sürüyor. Tiens, uluslararası GMP, HACCP, ISO ve helal sertifikalarıyla en doğal ve en faydalı haliyle ürettiği ürünleriyle hayatımızın birçok alanında bize kolaylıklar sağlıyor. İnsan sağlığında koruyucu felsefeyi benimseyen Tiens gıda takviyeleri 3 grupta toplanmıştır. Arındırma, besleme ve yenileme olarak vücudu tepeden tırnağa korumayı amaçlamıştır. Doğal diş macunundan şampuana, enerji bilekliğinden doğal hijyenik ürünlere kadar dünyada 8000 çeşit ürün gamıyla hayatın her alanında doğal ve sağlıklı ürünleri sunan Tiens, dünyada milyonlarca insan tarafından güvenle kullanılmaktadır. Hayatınızda değiştirmek istediğiniz bir şeyler var mı? O zaman doğru yerdesiniz. Maaşlı mı çalışıyorsunuz? Peki maaşınız yetiyor mu? Ek bir gelir olsa iyi olur muydu? Kendi işiniz mi var? Patron musunuz? Öngörülemeyen riskler arasında işiniz nasıl gidiyor? İşiniz yok ve iş mi arıyorsunuz? Nasıl bir işiniz olsun isterdiniz? Çalışma hayatının zorluklarını yaşadınız veya yaşıyorsunuz. Sadece kendi kendinize şunları sormanızı istiyorum. Ne zamana kadar böyle yaşayabilirim? Ne zamana kadar sabah erkenden kalkıp yollara düşeceğim? Ne zamana kadar sevmediğim insanlarla çalışacağım? Ne zamana kadar hayallerimden vazgeçeceğim? Ne zamana kadar kaygılarımla yaşayacağım? Ne zamana kadar istediklerimi değil de mecbur olduklarımı yapacağım? Yani ne zaman ben hayatıma ben olarak devam edeceğim?
Hayatta sizin de maddi özgürlüğünüze kavuşacağınız, kendi işiniz olup patronunuzun olmayacağı, mesainizin olup mesai saatinizin olmayacağı, çalıştığınız kadar kazanacağınız, çok çalıştıkça daha çok kazanıp kariyer basamaklarında hızla yükseleceğiniz, çalışarak sağlığınızı koruyacağınız, Türkiye'yi ve dünyayı gezerken çalışabileceğiniz, adaletli, yardımlaşarak ve insanlara faydalı olabileceğiniz bir işi tanımak, incelemek ve belki de bunun bir parçası olmak istemez misiniz? İşte size fırsat. Tiens'le bugüne kadar binlerce insan hayallerine kavuştu, binlercesi de bu yolda yürüyor. Hemen karar verin ve size bu videoyu seyrettiren kişiden daha ayrıntılı bilgi alın ve bunun mümkün olduğunu görün. Yarın keşke dememek için bugün size ulaşan bu fırsata evet deyin. Her şey bir adımla başlar. Unutmayın, sağlık en büyük varlıktır. Sağlıkla kalın, Tiens'le kalın.